Merhabalar değerli arkadaşlarım. Konu anlatımlarımız, tekrar videolarımız devam ediyor. Sınava sayılı günler kaldı. Elimizden geleni yapacağız. Arkadaşlar Orta Çağ'da bilim konusuna geldik Avrupa Tarih Ünitesi'nde. Akinoğlu Thomas, Albertus Magnus ve Roger Bacon değerli arkadaşlarım olası yine tekrar sınav sorularımızdır. Ya ÖSYM buradan soru çıkardı. Akinoğlu Thomas, bir kere şunu bileceksiniz. Albertus Magnus'un öğrencisidir. Aristo'nun öğretilerini savunmuş. Sebepsiz sebep, hareketsiz hareket gibi felsefi çalışmaları vardır. Bitti. Tekrar ediyorum. Bir tane bilgi de ekleyerek söylüyorum. Akinoğlu Thomas, skolastik felsefenin en önemli isimlerinden biri. Sebepsiz sebep, hareketsiz hareket fikirleri ve görüşleri var. Aristo'nun öğretilerini savunmuş, Albertus Magnus'un öğrencisidir. Şimdi Albertus Magnus'a bakalım hocam. DR, doktor yani evrensel bilgin unvanını kullanan ilk kişi. Ve değerli arkadaşlarım şunu savunuyor. Diyor ki inanç ve akıl birbiriyle uyum içindedir. Magnus, Doktor Magnus diyor ki inanç ve akıl birbiriyle uyum içindedir. Öğrencisi Akinoğlu Thomas'ın savunmasını yapmıştır değerli arkadaşlar. Evet, Roger Bacon'a bakalım. Hocam bu ÖABT tarih sorumuzdu. Akıl ve deneyi savunan, akıl ve deneyi savunmuş, deneysel bilim fikrini savunmuş. Bu akademisyen kimdir arkadaşlar? Bir de laboratuvar kurmuş. Akıl deney, deneysel bilim, laboratuvar kurma bizi kime götürüyor? Roger Bacon'a değerli arkadaşlar. Şimdi burada 6 numarayı bilmemiz lazım. Augustinus hocam ilk tarih filozofu Augustinus'tur. İslam dünyasının ilk tarih filozofu İbni Haldun'dur arkadaşlar. Tarih felsefesi kavramını kullanan ilk kişi de Voltaire'dir. Ve Augustinus ilk tarih filozofudur. Tanrı Devleti kitabı yine popülerdir, sorularda gelir. Şimdi burada bir bilim insanımız var. Cicero. Yalnız Cicero Orta Çağ'a ait değil. Orta Çağ'dan öncesidir ama fikirleriyle Orta Çağ'ı etkilemiştir. Adil savaş doktrini fikrine sahip Cicero fikirleriyle kendisinden sonra gelen Orta Çağ dönemini etkilemiştir. Şuradan hemen devam edelim arkadaşlar. Tekrar amaçlı Augustinus'un Tanrı Devleti ve ilk tarih filozofu Cicero'nun adil savaş doktrini Orta Çağ fikir hayatını etkilemiş. Musa ve Davut heykeli kime aittir? Michelangelo'ya aittir. Son akşam yemeği ya da Perşembe akşamı yemeği de derler. Leonardo da Vinci. Ve yine Bayeux halısı arkadaşlar Normanların İngiltere işgalini anlatıyor. Bayeux halısı Orta Çağ için önemli bir eserdir. Hocam veba salgını yine ÖABT sorumuzdu. Bir kere hümanistlerden biz bunu hep yazıldığı gibi okuyoruz. Boccaccio. <laughs> Hümanist Boccaccio Decameron hikayelerinde veba salgınını anlatıyor. Araplar buna taun diyorlar. Taun. Ve nerede ortaya çıktı? Floransa'da. Diğer adı nedir? Kara Ölüm. Yüzyıl Savaşları'nda ki bu tarih Yüzyıl Savaşları'nı işaret eder. Nüfusun önemli bir kısmı hayatını kaybetmiştir.
Hocam Arapların Ehli Salip dediği Haçlı seferlerine geçelim değerli arkadaşlar. Bir adı da Kudüs'e yolculuktur. Ehli Salip. Peki bunlar ne için geldiler arkadaşlar? Özellikle Kudüs'ü ele geçirmek için. En önemli neden budur. Ve değerli arkadaşlarım şu kısmına bakacağız. Orta Çağ'ın en önemli siyasi olayı hangisidir diye soru çıkarsa herkes Haçlı seferlerini işaretlesin. Orta Çağ'ın en önemli siyasi ve dini kurumu kimdir? Papalık. En önemli siyasi olay Haçlı seferleridir. Ve hocam 1096'da 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra 1096'da başladı. 1270'te sona erdi. Ondan fazla Haçlı Seferi var. 8'ine bakacağız. İlk 4'ü Anadolu'ya, 5, 6, 7 Kudüs'e, 8 ise Tunus'taki Kartaca'ya yapılmıştır hocam. 1'e ve 4'e krallar katılmamıştır. 1 ve 4'te krallar yok. Kralların katıldığı ilk sefer 2. Haçlı Seferi'dir. 3 imparatorun katıldığı sefer 3. Haçlı Seferi'dir. İlk 3 karadan, sonrakiler hepsi denizden yapılmıştır. 1'de ve 6'da Kudüs tamamen veya kısmen Hristiyanlara bırakılmıştır değerli arkadaşlar. Şimdi tekrar ediyorum. İlk 3 karadan, sonrakiler deniz. 1 ve 4'te krallar yok. Kralların katıldığı ilk sefer 2, İmparatorlar Savaşı 3'tür. Çocuk Haçlı Seferi 5'tir değerli arkadaşlar. 1 ve 6'da, 1'de tamamen, 6'da kısmen Kudüs Hristiyanlara bırakılıyor değerli arkadaşlarım. Bu tamam. Peki hemen ilklere geçelim. Bakın şurada bir sürü olası sınav sorumuz var. Haçlı Seferleri kararı nerede alındı? Fransa'daki Clermont Konsülü'nde. Olası bir sınav sorumuz. Değerli hocam, Anadolu'da ilk aldıkları şehir neresidir? İznik. İlk kurdukları krallık Urfa Kontluğu ki 1. Haçlı Seferi'nde Urfa Kontluğu kurulacak değerli arkadaşlarım. Antakya Kontluğu kurulacak. Tamam. Bunlar önemli bilgilerimiz. Bir de Trablusşam Kontluğu kurulacak. Evet. Değerli arkadaşlar ilk aldıkları şehir İznik. İznik'in eski adı Nikea. Güzel soru olur hocam. Aman aman. Nikea neresidir? İznik. Urfa Kontluğu ilk kurulan kontluk. Seferleri başlatan Papa II. Urban ve Papaz Pierre L'Ermite, bir de Clermont Konsülü. İlk 3 sefer doğrudan karadan yapıldı. 1 ve 4'e krallar katılmadı. Kralların katıldığı ilk sefer 2. Haçlı Seferi'dir. Evet, Louis ve Konrad katılıyor. Büyük kralların katıldığı ilk savaş 3. Haçlı Savaşı'dır, seferidir. Buna İmparatorlar Savaşı denir. Fransa'da August, İngiltere'de Richard, Almanya'da Barbarossa, karşılarında Şark'ın sevgili sultanı Eyyubi hükümdarı Selahaddin Eyyubi. Değerli arkadaşlarım, 5. Haçlı Seferi aynı zamanda Çocuk Haçlı Seferi'dir. 4. Haçlı Seferi Anadolu'ya planlanmışken Venedikleri Enrico'nun yönlendirmesiyle İstanbul'a Ortodoksların üzerine yapılmıştır. Ki 4. Haçlı Seferi ile Bizans İmparatorluğu 70 küsür yıl yoktur, yıkılmıştır. Latin Krallığı kurulacak ve imparator ailesi İznik, Trabzon ve Arnavutluk bölgesine kaçacak.
İznik Rum İmparatorluğu'yla Trabzon Rum İmparatorluğu 4. Haçlı Seferi'nde kurulmuştur hocam. 3. Haçlı Seferi'nde İngiliz Richard Selahaddin Eyyubi arasında Arsuf Savaşı ve Ramla Antlaşması yapıldı. Bu sorularda çok çıkıyor. 3'te Arsuf Savaşı, Ramla Antlaşması. 7'de Memlüklerle Haçlılar arasında Mansure Meydan Savaşı yapıldı. Üçüncü kez söylüyorum. 1'de ve 6'da Kudüs tamamen ve kısmen Hristiyanlara bırakıldı. 6. Haçlı Seferi'nde Alman Kralı 2. Frederick ki papalar tarafından afaroz edilmiştir. Yafa Antlaşması yaptı ve Kudüs'ün bir kısmı Hristiyanlara bırakıldı. Olası alan sorumuz değerli arkadaşlar. Tamam. Papa 2. Innocent 2. Frederick'i afaroz etmiştir arkadaşlar. Niye? Papa'nın taht adayına karşı mücadele ettiği için. Peki. Gayet güzel. Hocam savaşların, Haçlı savaşlarının seferlerinin dini nedenlerine bakalım. Kudüs'ü almak istiyorlar. Katolikler Ortodoksları kontrol etmek istiyor. Sefere katılanlara günahlarınız affolunacak deniliyor. Cennet ve zafer vaat ediliyor. İslamiyet'in yayılmasına engel olmak istiyorlar. Bir de Fransa'da kurulan Koloni tarikatının çalışmaları. Ekonomik nedenlere bakalım. Avrupa'nın fakir, Doğu'nun zengin olması, İpek ve baharat yolunun Müslümanların, Türklerin elinde olması ve Avrupa'dakilerin servetlerini servet katma isteği. Hocam Haçlı seferlerinin siyasi nedenlerine bakalım. Bir kere Türklerin Anadolu'ya girmesi, Anadolu'yu yurt edinmesi ki Malazgirt Savaşı'dır. Bizans'ın Avrupa'dan yardım isteği. Bu arada Müslüman ama Türk değil, Türk değil, Müslüman, Şia. Fatimilerin Haçlıları Orta Doğu'ya davet etmesi, sonra pişman olacak. Papa'nın siyasi gücünü artırma isteği, şövalyelerin macera perest dünyası ve fikirleri, İslam dünyasında birbirine girmiş olması değerli arkadaşlar. Haçlı seferlerine hangi Avrupalı devletler katıldı? İşte burada gördüğünüz neredeyse bütün Avrupa var. Venedik ve Ceneviz'de taşımacılık yaparak ciddi para kazandılar. 1 ve 4. Haçlı Seferi'ne krallar katılmamış. Kralların ilk katıldığı 2. Haçlı Seferi'dir hocam, unutma. Evet, burada da bir alan sorumuz var. Kimler mücadele etti? 3 Selçuklu, Türkiye Selçukluları, Büyük Selçuklular, Suriye Selçukluları. Musul ve Şam Atabeylikleri yani Zengiler ve Böriler, Artuklu, Saltuklu, Danişment ve Çaka, Mengücek yok, Eyyubi ve Memlük. Memlükler mesela Mensure Meydan Savaşı'nı yaptılar 7. Haçlı Seferi'nde. Değil mi hocam? 1. Haçlı Seferi'nde arkadaşlar bileceğiniz şey Papa 2. Urban ve Papaz Pierre Lermit öncülük etti. Clermont Konsülü'nde karar alındı. Krallar katılmadı. Türkiye Selçuklu hükümdarı 1. Kılıç Arslan yenilince başkentini İznik'ten yani Nikea'dan Konya'ya taşıdı. Haçlıların Anadolu'da ele geçirdiği ilk şehir de İznik'tir. Kurulan ilk kontluk Urfa Kontluğu'dur. İşte bakın burayı da bileceğiz. Urfa, Antakya ve Trablusşam'da birer kontluk, Kudüs'te ise Hristiyan Krallığı kuruldu arkadaşlar. Darileon Savaşı var. İkinci Haçlı Seferi'nde Musul Atabey Nurettin Mahmud Zengi Urfa, Halep ve Şam'ı geri alınca İkinci Haçlı Seferi başlıyor. Louis ve Konrad kral olarak katılıyorlar arkadaşlar İkinci Haçlı Seferi'ne.
Ve ne oluyor değerli arkadaşlarım? İşte kralların katıldığı ilk savaş 2. Haçlı Savaşı oluyor ve Türkiye Selçuklu hükümdarı 1. Mesut başarıyla mücadele etmiş. Ki bu 1. Mesut da Danişment Bey Emir Gazi'nin desteğiyle tahta çıkan biridir hocam. Selçuklu'da imar faaliyetini yapandır. Türkiye kelimesi bu dönemde kullanılmaya başlanmış. 3. Haçlı Seferi'ne baktığımızda Şark'ın sevgili sultanı Selahaddin Eyyubi 1187 Hıttin Savaşı'nda bırak teslim et anlamına gelir. Kudüs'ü geri alınca bunlar 3. Haçlı Seferi'ni başlattılar. Fransa Kralı August, İngiltere Kralı Richard, Alman Kralı Barbaros, diğer adı Kızıl Frederick'tir. Karşıda Selahaddin Eyyubi arkadaşlarım. Ve bu savaşta neler oluyor değerli arkadaşlar? Mesela Alman Kralı Frederick Barbarossa Suriye'de hayatını kaybediyor. Richard kısmı başarılar elde ediyor arkadaşlar. Ve bir antlaşma yapılıyor. Eyyubi hükümdarı Selahaddin ile İngiliz Kralı Richard arasında Haç eksenli, Kudüs eksenli bir antlaşma yapılıyor. 3. Haçlı Seferi'nde Krallar ya da İmparatorlar Savaşı denir. Hocam 4. Haçlı Seferi'nde bilmen gereken şeyler İshak Angelos'un Latinleri davet ettiği, bunu bileceksin. İmparator 3. Alexios İstanbul'dan kaçan hanedan ailesini temsil ediyor. Ve 70 küsür yıl değerli arkadaşlar, şu 1204'ten itibaren İstanbul'da Bizans yoktur değerli arkadaşlar. Venedikler Latin ordularını İstanbul'a taşımıştır. Enrico, Venedikli Enrico. İki imparatorluk kuruldu arkadaşlar. İznik ve Trabzon Rum İmparatorluğu kuruldu. Nerede değerli arkadaşlarım? Tabii ki 4. Haçlı Seferi'nde. Hanedan ailesi nerelere kaçtı? İkinci kez söylüyorum. İznik'e, Trabzon'a ve Arnavutluğa kaçtı. Değerli hocam, İznik'teki imparator ailesi gelecek ve Bizans'ı tekrardan canlandıracak. 5. Haçlı Seferi'ne Çocuk Haçlı Seferi denir ki 100 binden fazla çocuk bu sefere katılmış. 6. Haçlı Seferi'nde Yafa Antlaşması'yla arkadaşlar Alman Kralı 2. Frederick ve Eyyubiler Yafa Antlaşması'nı yapıyorlar. Kudüs'ün bir kısmı Hristiyanlara bırakılıyor. 7. Haçlı Seferi'nde Mansure Meydan Savaşı'nda Memlükler Haçlılarla savaşıyor. 8. Haçlı Seferi Kartaca'ya, Tunus'a yapılan bir seferdir ve Fransa Kralı veba salgınıyla hayatını kaybetmiştir değerli arkadaşlarım. Evet, Haçlı seferlerinin sonuçları hızlanacağım, videoyu bitireceğim. Değerli arkadaşlarım, Anadolu harap oldu. Akdeniz ticaret yolları canlandı. Barut, ateşli silah, işte birçok icat, meyve, sebze, yiyecek, içecek Avrupa'ya taşındı. Derebeylik zayıfladı çünkü birçok derebey hayatını kaybetti. Kağıt matbaa, pusula, barut gibi icatlar Avrupa'ya geçti. Kağıt matbaa, reform ve Rönesans'ı, barut arkadaşlar feodalitenin yıkılmasını, pusula da coğrafi keşifleri ortaya çıkartacak.
Ve hocam Akdeniz ticareti gelişti. Eğer coğrafi keşifler deseydik Atlas Okyanusu gelişti dememiz gerekirdi. Dünyadaki ilk modern bankacılık Haçlı seferleriyle başlamıştır. Osmanlılar buna Mendes derler değerli arkadaşlar. Ve birçok Türk İslam aliminin eseri Latin dillerine tercüme edildi arkadaşlar. Türklerin batı ilerleyişi yavaşladı. İstanbul'un fethi gecikmiş oldu. En çok zarar gören devlet de kimdir arkadaşlar? Türkiye Selçuklu Devleti'dir. Moğollar da Türklerin bu zayıf konumunu kendilerince kullandılar ve yararlandılar değerli arkadaşlar. Evet, Magna Carta diyoruz ve bırakıyoruz. Gerçi özet hemen söyleyebilirim. Bir daha dönmeyelim. 1215'te İngiltere'de Büyük Özgürlük Sözleşmesi olarak imzalanıyor. Bir tarafta Kral Yurtsuz John, karşıda Lordlar var. Ve değerli arkadaşlarım ekonomik ve siyasi konuları içeriyor. Ve Osmanlı'daki Sened-i İttifak'a benzer. İlk kez Avrupa'da bir kralın yetkisi sınırlanmıştır. Ve bu sözleşme Magna Carta Amerikan Bağımsızlık Hareketi'ni ve Fransız İhtilali'ni ileride olumlu etkileyecek. Ve Magna Carta'yı onaylayan da Papa 3. Innocent'tir. Saygılar. Yeni videoda görüşürüz arkadaşlar.